Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere Alanya İncekum Orman Kamp Alanı'ndan sesleniyorum. Ee, sabah kalkınca gördüğünüz gibi, arkada gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarayla uyandık. Gerçekten harika bir yermiş. Evet, Antalya'da yaşıyorum ama ilk defa geldim ailemle buraya. Ee, ben bugün sabah biraz erken kalktım arkadaşlar. Kahvemi içerken sizinle şöyle bir iki dakikalık sohbet etmek istedim. İlk izlenim olarak biz burayı çok beğendik. Ayrıca şu bilgiyi de vermek istiyorum. İçerisinde çocuk parkı var, spor aletleri var, e, voleybol alanı var. Ondan sonra ileride ne var? Futbol oynamak için alan var. Tesisinde mutfağı da var, banyosu da var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Karavan kampı da yapabiliyorsunuz, çadır kampı da yapabiliyorsunuz. Günübirlik pikniğe de gelebiliyorsunuz ayrıca. Fiyat konusuna gelince de bize dediler ki sezon sonu olduğu için yüzde elli indirimli dediler. Biz kırk beş liraya girdik karavanla. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sanırım sezonda da herhalde doksan liradır yüzde elli dediyse. Ee, Antalya'nın en güzel zamanı Eylül-Ekim'dir arkadaşlar. El ayak çekildikten sonra derler. Çünkü bu zamanda kalabalık azalır. Böyle daha bir rahat hareket edilir. Çünkü sezon bitmiştir, okullar açılmıştır. İnsanlar bir de genelde izinlerini yazın kullandıkları için. Ee, şu anda sakinlik var ama yine de sezona göre biraz e, kalabalık diyeyim. Sanırım çok tutulan bir yermiş. Ama ben daha sonraki günlerde geleceğimi düşünüyorum. Hem fiyat olarak uygun hem de ortam olarak çok güzel arkadaşlar. Bu arada sabah sabah sinekler beni istila etmiş durumda. Birazdan zaten Fatih ile çocuklar uyandı, kahvaltımızı yaparız, etrafı gezeriz. Denizi de şu anda çok güzel gözüküyor. Denize girince de size tekrar bilgilerimizi aktarırız. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Çünkü açıkçası hani insanın izlenme sayısı fazla olunca, abone sayısı artınca o zaman böyle video çekme şevki daha çok oluyor. Fakat izlenmesi az olunca çok çekesi gelmiyor açıkçası, ben sizlere bunu söyleyeyim. Ee, hani destek olursanız seviniriz. Teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere önce denizi göstereceğim arkadaşlar. Denize doğru yürüyorum. Harika bir deniz gerçekten. Çok güzel ve berrak gözüküyor. Zaten sabahtan girenler olmuş. Bakın arkamda deniz. Görüyor musunuz? İnsanlar girmeye başlamışlar.
Biz de kahvaltıdan sonra inşallah düşünüyoruz girmeyi. Bir de bu açıdan göstereyim size. Bakın. Ben hem ormanı hem de denizi bir arada çok seviyorum. İkisi bir arada oldu mu daha çok güzel geliyor. Ama sadece sırf deniz olup hiç ağaç olmadığını sevmiyorum açıkçası. Şöyle etrafı tur attırayım size. Zaten kahvaltıdan sonra yürüyerek tur atacağız. Aa, günaydın. Kim bunlar?
Fındık fareleri.
Duyamadım. Kim bunlar?
Fındık fareleri.
Günaydın. Sana da günaydın kocacığım.
Günaydın.
Günaydın. Meryem ve İpek'im. Sarı papatyamla boncuğum. Güzel uyudunuz mu? Uyanınca deniz görmek nasıl bir şey?
Güzel.
Tam karşımızda deniz var değil mi annem? İpek, hayırdır? Niye böyleyiz? Günaydın de bakayım anneye.
Güzel.
Günaydın annem.
Günaydın anneciğim.
<laughs> Günaydın. Tamam, kahvaltı yapalım mı çocuklar?
Mama baba baba.
Hadi bakalım kahvaltımızı hazırlayalım şimdi.
Tamam ben istedim.
Olabilir. Evet.
Aa anne.
Şimdi İncekum Orman Kampı'nı gezmeye başladık.
Ağaç.
Ne var annem orada?
Bir tane ağaç. Sarkmış dallarını.
Evet.
Anne göster arkadaşları da.
Tamam, gösterdim arkadaşlara. Şu ağacı diye arkadaşlar. <laughs> Tatlı kızım benim. Kocamı da göstereyim.
Bu tarafa gidelim baba.
Tamam, o tarafa gidelim.
Bu da sanıyor.
Hı, çöp görürseniz bana söyleyin, tamam mı? Elimdeki çöpü atacağım. Oo, baksana. Bilmem anneciğim neresi.
Ben şurası mı?
Bakacağız işte, gezmeye çıktık. Şimdi etrafı dolaştıracağız.
Başla. Başla.
Evet, doğa yürüyüşümüz devam ediyor.
Evet.
Değil mi?
Çok güzeldi.
Ailecek yürüyoruz.
Çok güzel birisi.
Ay evet, çok güzel. Meryem öyle diyor. Bayıldım diyorum ben de.
Ana havuz var orada.
Tabii Fatih'le Meryem benimle dalga geçiyor bayıldım deyince.
Bayıldım.
<laughs>
Havuz mu var tane?
Bu da cimcime kızım. Cimcimem benim.
Ha, anne havuz da göster.
Orası otel anneciğim. Buraya ait değil.
Ya.
Biz burayı tanıtıyoruz. Değil mi?
Hı hı. Bye bye arkadaşlar.
Ay çok güzel, evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi İpek Hanım size anlatsın lütfen.
Yani <laughs>
Anlat anneciğim. Ben tutuyorum. Bak seni görüyorlar onlar. Evet.
yani
Yani. Evet.
otel olsa baba kafası karışıyor.
Ha.
Anne babamı da göster.
Evet, bazen kafası karışıyor değil mi?
Anne babamı da göster. Anne babamı da göster.
Tamam, babanı da göstereyim. <laughs> Kızım babanı ne yapacağız?
Gel göster. Burada yani çöp var.
Evet orada.
Otelin adı neymiş ya?
Arkadaşlar Yani
Sen de güzelmiş ama.
Ay çok güzel.
çok güzel evet.
Şöyle dümdüz gidelim.
Evet, şimdi
Bir de orayı gösterelim bence, değil mi? Evet. Şimdi denize geldik. Uhu, harikaymış bence.
Meryem çocuk kule yapmış bak.
Ay çok güzelmiş. Gireceğiz annem. Öğlen gireceğiz. Bir saat sonra falan. Sizi şöyle gezdireyim. Kamp alanına ait denize girecek yerleri size şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, Alanya bize yakın, o kadar uzak değil ama şimdi gelmek nasip oldu bizim için. Helal anneciğim.
Aynen direkt duman yapmıştı. Tam kumcu bu ya. Şu var şu.
Oynatacağım ben onu zaten. Hadi bakalım. Hı. Boş alanı buldular, başladılar koşmaya. Yavaş, beni bekleyin. Yine her zamanki gibi babası ve kızları beni beklemiyorlar. Görüyor musunuz? Hep yalnız kalan benim. Şimdi size başka bir taraftan göstereceğiz denizi. Yakaladınız mı annem? Tamam, yakaladıysanız. Gerçekten çok geniş bir kamp alanı. O kadar çok piknik masası falan var ki. Yine bugün koşanlarla benimkiler.